Aybüke ne yaptın sen? Niloya hep kum yaptın ya kızım. Kum koydun ya Aybüke'nin. Aa, Aybüke'nin gözüne yüzüne kum koyuyorsun Aybüke. Ne yaptın sen Niloya'ya öyle? Yapma aşkım yapma. Ağlayacak Niloya. Ay Aybüke Niloya. Ne yaptın sen Aybüke Niloya'ya? Ne yaptınız? Kumda oynarken yüzüne kum mu döktün sen Niloya'nın? Yapma ablası, Niloya üzülür. Güzel mi oldu? Sildin mi Niloya'yı? Bakayım güzel mi oldu ablası? Aferin sana. Aybüke hep toz olmuş ya Niloya'nın üstü başı. Kumların içine mi bıraktın sen Niloya'yı? Ay Niloya, seni banyo yaptırmamız gerekiyor. Çok kumlanmışsın, çok tozlanmışsın Niloya. Aybüke seni hep toz yapmış. Kum mu döktün sen Niloya'nın yüzüne Aybüke? Nereye dökeceksin o kumu? Ne yapacaksın o kumu? Aybüke yapmasan, aa gözüne de kum döktü Niloya'nın. Aybüke kumda oynarken Niloya'yı bakın ne yaptı. Biz Niloya'yı yıkamamız lazım. Hep kum oldu ya Aybüke Niloya. Bak hep batırdın Niloya'yı sen. Kum döktün gözlerine Niloya'nın. Üzülme Niloya. Aybüke seni şimdi banyo yapacak. Tertemiz olacaksın. Niloya yıkayalım Niloya'yı. Yıkamayalım mı? Ama bak hep toz oldu Niloya. Pislendi Aybüke. Sen kum döktün Niloya'nın üzerine. İstemiyor musun? Yıkamayalım mı Niloya'yı? Ama hep toz oldu Niloya. Kirlendi. Bak kumda oynadınız hep Niloya'yla sen. Kumun içinde oynadınız. Niloya toz oldu. Hadi yıkayalım onu Aybüke. Niloya seni şimdi banyo yapacağız biz. Bak yine kum döküyorsun Niloya Aybüke. Neden kum döküyorsun?
Hadi Niloya yıkamaya gidiyoruz. Aybüke ne yapıyorsun? Niloya banyo mu hazırlıyorsun Aybüke sen? Niloya kumlandı, şimdi yıkayacağız değil mi Niloya'yı? Evet. Aa, Niloya'ya baksanız arkadaşlar, çok kirlenmiş. Yüzünde kumlar var. Evet, Aybüke şimdi Niloya'yı banyo yaptıracak. Bakayım Aybüke, bak bize. Hayır, suyla oynama şimdi, sen Niloya'yı yıkayacaksın. Hadi yıka bakalım. Ben suyu tutayım, sen Niloya'nın başını yıka hadi. Aybüke yıka, getir. Evet, Dalin şampuanımız da var. Evet, elini Aybüke'de biraz Dalin şampuan sıkalım. Tamam. Şimdi yıka ablası, yüzüne sür bakalım. Sür yüzüne, yıka yüzüne, ellerine yüzüne sür Aybüke, şey, yani Niloya'nın Aybüke. Bak bak bak, yüzünü yıkayalım Niloya'nın. Oh, ben size su tutayım hadi. Yıka yıka yıka, aferin sana Aybüke. Niloya'yı banyo yaptırıyor Aybüke, aferin sana. Hep tozlanmış Niloya, kumda oynadılar Aybüke ile beraber. Ne oldu Niloya? Hep kum oldu, toz oldu. Biz de onu yıkayacağız Aybüke ile, banyo yaptırıyoruz işte. Aybüke siz kumlarda mı oynadınız Niloya'yla? Aybüke bakar mısın? Sen nerede oynadın Niloya'yla? Hep kum olmuşsunuz. Evet, yüzünü gözünü güzel yıka bakalım ablası. Bir daha da kuma girmeyin, tamam mı? Ay tamam, öpme, sonra öpersin, şimdi yıka. Başına tut suyu, başına. Aybüke başına tut Niloya'nın suyu. Başı ıslansın, güzel yıkansın başı, haydi. Aferin size kızlar. Hadi bakalım. Yıkayalım Niloya'yı bir güzel. Tozları, kirleri gitsin. Kumda oynadınız siz değil mi? Evet, yıka ablası yıka. Ben şimdi suyu kapatacağım Aybüke. Suyu kapatayım. Evet, sen şimdi o leğendeki suyla yıka Niloya'yı hadi. Ben Temizlendi mi Aybüke? Güzel oldu mu Niloya? Bakalım. Aa, şampuan düştü. Şampuanı kaldırır mısın? Şampuanımız düştü. Niloya bakalım nasıl oldun? Temizlendin mi Niloya? Evet tamam kızım tamam. Sür yüzüne sür. Kıyafetlerini yıka bir tanem, kıyafetlerini de yıka. Bir daha kumlarda tozlarla oynamayın tamam mı kızlar? Aferin size. Aybüke, Niloya pırıl pırıl oldun. Çok güzel oldun Niloya. Aybüke ablan seni yıkadı.
Ben.
Sen yıkadın değil mi Aybüke? Aferin sana.
Cici.
Cici oldun. Aybüke nereye gidiyorsun? Suyu mu getireceksin? Getir suyu hadi Niloya'nın üzerine tut. Getir suyu. Getir kızım. Hadi Niloya bir durula bakalım. Bitti mi Aybüke? Tamam. Hadi kaldır suyu. Suyu götürelim. Oh Niloya çok güzel temizlendin. Aferin. Yıka şimdi ablası. Aybüke tamam mı? Bitti mi? Hadi şimdi kurulayalım Niloya'yı. Havluyu getireyim ben, Niloya'yı kurulayalım. Üşümesin tamam mı ablası? İyice yıkandı mı? Bakalım kıyafetleri de yıkanmış mı? Oh, oh. Oh. Tamam biz Niloya yıkamaya devam edelim arkadaşlar. Hoşça kalın. Hadi bir bay bay yap kızım. Hoşça kalın.